Sevgili arkadaşlar, bu videoda plugin hibrit yani PHEV araçların skandalı üzerinde konuşacağız. Bu skandalın başrolünde hem cebimizi ilgilendiren enerji tüketimi yer alıyor hem de karbondioksit salınımı yer alıyor. Şimdi PHEV araçlar neydi? PHEV araçlar hibrit muadillerine göre içerisinde biraz daha büyük batarya takımı bulunan ve bu da bataryayı dışarıdan genellikle AC şarj istasyonlarında şarj edebildiğimiz ve akabinde bize 60 ila 80 kilometre arasında, hatta belli başlı modellerde 100 kilometreye varan tamamen elektrikli menzil sağlayan bir yürütme sistemi. Buraya kadar her şey çok güzel ve bu sistem iyi kullanıldığı takdirde, bakın altını çiziyorum, iyi kullanıldığı takdirde elektrikli araçlara geçerken güzel bir muadil olarak karşımıza çıkıyor. Global pazarda da markalar bu araçları güzel pazarlıyor ama kullanıcılar doğru kullanım senaryolarını tam olarak bilmediği, hatta plug-in hibrit araçlara dair çok fazla kaynak olmadığı için genellikle markanın ona söylediği enerji tüketiminden çok çok daha uçuk enerji tüketimleriyle karşılaşabiliyor. Ki bu araçları daha önce yaptığım video istinaden biliyorum, hiç şarj etmeyen kullanıcılar da var. Hatta plugin hibrit aracı şarj etmesek ne olur diye soru işaretleri olan tüketiciler de var. Bu videoda hem bu soru işaretlerini kaldırmaya çalışacağım, hem de PHEV skandalı olarak bahsettiğim veriler ışığında bu skandalın detaylarına gireceğiz. O zaman videomuza yavaş yavaş başlayalım. PHEV araç almak isteyenlere bir rehber niteliğinde olması için de bu videoyu hazırlıyorum. Dostlar, bu arada kanala abone olmayı, yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bu sayede aslında videoyu sürdürülebilir bir şekilde yaşatmış oluruz. O zaman hiç beklemeden videomuza başlayalım. Dostlar, şimdi bu araştırmada özellikle bu videoda konuşacağımız veriler önemli bir yerden geliyor. Avrupa Ulaştırma ve Çevre Federasyonu dediğimiz bir federasyon var. Buradaki insanlar özellikle Avrupa Birliği'nden gelen üyelerle oluşturulmuş bir takım. Buradaki insanlar demiş ki, kardeşim demiş, ben plug-in hibrit yani şarj edilebilir hibrit araçları bir analiz edeceğim. Markalar tüketicilere WLTP verilerinde işte 100 kilometrede 2 litre yakar, 3 litre yakar gibi veriler sunuyor ama bunun gerçek yaşam koşullarında, yani araç sürücüyle buluştuğundaki değerlerinde şüphelerim var demişler. Ve bu şüphe doğrultusunda 2021 ile 2023 yılları arasında yola çıkan PHEV araçları analiz etmeye ve onlardan veriler çekmeye başlamışlar ki veri setimiz 800 binden fazla araca ulaşmış. Özellikle bir analiz yaptığımız ortamda kaç veri setinden veri geldiği çok önemli. Burada gerçekten doğruluğu yüksek bir orandan bahsediyoruz. Ve bu gelen verilerin ilki bizim için çok kıymetli ki aslında skandalın da başlangıcını yaratıyor. Aşağıda gördüğünüz grafik Size detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu grafik karbondioksit emisyonları ile ilgili. Şimdi aramızda karbondioksit emisyonundan bana ne diyen varsa, ki benim takipçilerim demez ama bu konunun cebimizi de ilgilendirdiğinin altını çizeceğim. Burada grafikte 2021 yılına ait verilere ilk başta bakalım. Şimdi buradaki 2021 yılında plug-in hibrit araç satan bir marka demiş ki benim aracım demiş kardeşim, testleri yaptım. Karbondioksit salınımı 38.1 gram olacak demiş. Ama gerçek değere baktığımızda araç satıldıktan sonra sürücüye ulaştıklarında bir bakmışlar bunun 3,5 katı daha fazla karbondioksit salıyor. Şimdi karbondioksit salınımı neyi doğurur dostlar? Demek ki aracı daha fazla benzinli modda kullandım. Yani vaat edilenden daha düşük elektrikli modda kullandım. Bu da bizim aslında benzin istasyonuna gitme sıklığımızı arttırdı. O 100 kilometrede 1 litre, 2 litre, 3 litre yakan aracımız 5 litre, 6 litre, 7 litre yakmaya başladı. Yıllar içinde bu düşmüş mü diye bakmışlar. Tam aksine yıllar içinde markaların bize vaat ettiği karbon emisyonlarıyla gerçekleşen arasındaki uçurum daha da artmış. Hatta günümüz koşullarında 5 kata varan bir farktan söz ediyoruz. Dolayısıyla markalarla gerçek kullanıcı arasında bir uyumsuzluk var. Daha sonra Avrupa Ulaştırma ve Çevre Federasyonu burada durmamış. Araştırmayı biraz daha derinleştirmiş. Ya bu fark neden gelebilir? Neden bu kadar ciddi bir fark var? Kullanıcının cebini bu kadar etkiliyor bu plug-in hibrit araçlar. Ve araştırmanın sonucunda 800 binden fazla kullanıcıdan ve araçtan gelen veriyle şunu görmüşler. Bu araçlar, bakın burası çok kıymetli bir veri seti. Bu araçlar toplam enerji ihtiyacının %73'ünü benzinli sürüşte gerçekleştirmiş. Yalnızca toplam enerji ihtiyacının %27'sinde elektrik gücü kullanmışlar. Yani aslında tüketiciler bir finansman koşulu ya da bir finansman kampanyası ışığında plug-in hibrit araçları almış. Ama evde şarj imkanı olmadığı için ya da şarj istasyonlarında AC şarj olduğu ve plug-in hibrit araçların daha zor şarj olduğunu bildikleri için araçlarını şarj etmemiş. Dolayısıyla araçlarını aslında hibrit gibi kullanmışlar. O 60 kilometre 80 kilometre gider vaatlerine ulaşamamışlar bile. Ve burada çok önemli bir veri seti daha geliyor. Bu daha önceki araştırmalarımdan gördüğüm bir veri seti. Plug-in hibrit araç sahipleri, bu araç sahiplerinin %17'si son 6 ayda araçlarını hiç şarj etmemiş. Dostlar şurası çok kıymetli bir veri. Markaların bize söylemiş olduğu o enerji tüketimlerine eğer plug-in hibrit araçlarda ulaşmak istiyorsak bu araçları düzenli aralıklarla şarja takmamız lazım. Eğer şarja takmıyorsak birazdan bahsedeceğim ama çok büyük bir bataryayı aslında biz atıl bir şekilde aracımızda tutmuş oluruz. Aracımızı hibrit gibi çalıştırmış oluruz. Burada önemli soru işaretlerinden biri şurada doğuyor. Peki Markalar nasıl oluyor da bize şey diyebiliyor? Ya 100 kilometrede 2 litre tüketir kardeşim bu araç. Araştırmalar şunu göstermiş dostlar. 2021 ile 2023 yılları arasındaki günümüzde de durum değişmedi. Markalar bu testleri gerçekleştirirken plug-in hibrit araç ne kadar yakar diye test ortamında test ettiklerinde aracı, bu testlerin %84'ünde aracı elektrikli kullanmışlar. Dolayısıyla araç ömrünün %84'ünde elektrikli giderse zaten 1 litre 2 litre ortalama tüketimlere gelecektir. Ama gerçek koşulda tüketiciler belki alışamamak, belki ortam şartları, belki teknolojiyi bilmemeleri doğrultusunda %84'lük oranı %27'ye çekmişler.
Nickel manganese cobalt oxide, commonly known as NMC.
Aslında markalar bize burada şunu söylüyor.
These elements form a stable structure to hold the
Kardeşim diyor, sen hibrit bir araç almadın. Sen plug-in hibrit bir araç aldın. Dolayısıyla sana vaat ettiğim o WLTP tüketim değerlerine gelebilmen için araçlarını şarj etmen lazım. Eğer aracını şarj etme alışkanlığın yoksa ya da şarj ortamın yoksa hibrite dönebilirsin. Tabi bunu resmi olarak söylemeseler de buradaki rakamlar bize bunu gösteriyor. Dostlar, benim en çok şaşırdığım grafiklerden bir tanesini de bu grafikte size açıklayacağım. Şimdi uygulamada plug-in hibrit araçlar ne zaman içten yanmalı motoru devreye sokar? İşte ani hızlanmalarda, daha yüksek hızlarda, yokuş yukarı giderken destek amacıyla. Ama 800 binden fazla araçtan gelen veri bize bunu göstermiyor. Özellikle elektrikli kullanımda da 3'te 1'i oranında içten yanmalı motorun şurada da gördüğünüz gibi devreye girdiğini görüyoruz. Ve bu da nereden bizim karşımıza çıkmış biliyor musunuz? Araç üreticileri demiş ki elektrikli modda benim karbon salınımım 8 gram olacak demiş. Ama gerçek şartlarda arkadaşlar kilometrede karbondioksit salınımım 68 grama kadar çıkmış. 8,5 katlık bir farktan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu araçlar aslında sadece benzinli giderken değil, elektrikli modda giderken de markaların bize vaat ettiğinden daha fazla enerji tüketimi sarf edebiliyor. Buradaki grafiğin gösterdiği değer bunu çok net bir şekilde açığa çıkarıyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, cebimizde cebimiz dedik. Bir de cebimize dair verilere gidelim. Tabii buradaki araştırma yurt dışı ortamında yapıldığı için işte WLTP'nin bütçesine bakmışlar. Yani aracı ilk satan markanın bize vaat ettiğine bakmışlar. İşte büyük oranda burada senin maliyetinin şarjdan geleceğini aslında markalar düşünmüş. Çünkü aracı şarj ettiğini varsayıyor onlar. Ama tüketiciler aracı şarj etmeyip neredeyse maliyetlerinin çok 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 ciddi bir oranında benzine güvenerek yollarını kat etmişler. Bu da bize şunu gösteriyor. Aslında plug-in hibrit araçlar bizim düzenli şarj alışkanlığımız yoksa WLTP verilerinden yaklaşık 3-4 katlık daha fazla enerji tüketimi ortaya çıkarıyor. Bu da tabii ki de bizim cebimizi olumsuz anlamda etkiliyor. Plug-in hibrit araçlara dair bir video daha yapmıştım. Orada gelen en önemli soruları bu videoda açıklığa kavuşturmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, orada özellikle plug-in hibrit araçları şarj etmezsem bozulur mu diye çok fazla soru benim karşıma gelmiş. Şimdi şurayı açıklığa kavuşturayım. Şimdi siz plug-in hibrit aracı aldınız. İçerisinde daha büyük bir batarya paketi var bunun hibrit muadiline göre. Bu aracı aldıysanız neden şarj etmiyorsunuz? Yani burası önemli noktalardan bir tanesi. Vergi avantajı, daha uygun fiyata buldum diyebilirsiniz. Oraya amenna. Ama bu aracı hibrit muadillerinden avantajlı konuma getirecek nokta aslında içerisinde daha büyük batarya paketi olması akabinde şarj olabilmesi ve daha uzun elektrikli menzil vaat etmesi. Eğer bu aracı şarja takmıyorsanız dostlar, o avantajların hepsini kaybettiğiniz gibi içerisinde daha büyük bir batarya paketi bulunduğu için uzun yollarda hibritten daha fazla yakar hale geliyorsunuz. Dolayısıyla öncelikle şunu cebimize koyalım. Bu aracı bizim şarj etmemiz lazım. İster öyle ister böyle. Şarj etmezsek araç bozulur mu noktasında bozulmaz ama pil sağlığı açısından baktığımızda oradaki şarj deşarj döngülerini sürdürebilmesi, içerinin sağlığının korunması için en azından ayda bir bu araçların şarj edilmesi gerektiğini belli başlı makalelerde okumuştum. Tabii markanın ne dediği burada çok önemli ama ben şunu söylüyorum, bu aracı aldıysanız şarj etmeniz güzel olacaktır. Tabii tüketiciler şunu söylüyor, ya kardeşim diyor AC şarjda bu araçlar şarj oluyor. Bunu da göz önüne alın çünkü bu araçlar normal elektrikler gibi DC şarjlarda şarj olmuyor. Hızlı şarj olmuyor. Dolayısıyla bir AVM'ye gittiğinizde 3 saat 2 saat bu aracın şarj olmasını bekleyebilirsiniz. Eğer evinizde şarj imkanı yoksa plug-in hibrit araçlar dolayısıyla biraz daha mantıksız hale geliyor. Bir de özellikle ek bakım maliyetleri çok sorulmuştu. Evet, bu araçların biraz daha ek bakım maliyetleri fazla. Çünkü içerisinde hem bir hibrit teknolojisi hem bir elektrikli motor batarya teknolojisi var. Akabinde aynı zamanda bir de içten yanmalı motor teknolojisi var. Dolayısıyla normal elektrikliye göre, hatta içten yanmalıya göre biraz daha bakım maliyetleri fazla çıkıyor bu araçların. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte plugin hibrit skandalı üzerinde konuştuk ve veriler ışığında, özellikle çok ciddi bir kümeden gelen veriler ışığında size plugin hibrit araçların gerçeklerini açıklamaya çalıştım. Umarım faydalı olur, umarım yol gösterici olur. Elbette video içerisinde her noktaya değinemiyoruz. Yorumlar kısmında sormak istediğiniz, merak ettiğiniz nokta varsa sorun, cevap vermeye çalışırım. Ben veremiyorsam da zaten takipçiler kendi arasında çok ciddi anlamda aslında bilgi paylaşımı yapıyorlar. Bu da beni mutlu ediyor. Bu videoda benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Teknolojiyle kalmayı asla unutmayın.